Selamlar. Selamlar. Bugün hep beraber e, sizlerle beraber yeni çıkan Born to Pink şarkısına bakacağız. Born to Pink şarkısı açıkçası hepimizin merakla beklediği bir şarkı olacak gibi duruyor. Çünkü kızlarımızın yine vahşiliğini göstereceği güzel bir şarkı olacak gibi. Ben her zaman kızlarıma, kızlara güveniyorum. Yine çok güzel bir şarkı çıkacak. Fakat bundan önceki Ready for Love şarkısı yine kızlarımızın şu sözünü anlatıyor. Pembeden, pembeden siyaha güzel ve vahşi sözünü biraz andırıyor gibi. Çünkü melodisi çok tatlı, böyle tat, çok böyle tatlı minnoş bir melodisi varken sözleri bize acayip özgüven veriyor. Benim açımdan tabii, bence sizin de açınızdan öyledir diye düşünüyorum. E, ve burada tabii bir Born to Pink şarkısı kızımızın bence vahşiliğini göstereceği sadece bir şarkı, bence melodiden öyle. Ve şimdi size melodiyi göstermek istiyorum arkadaşlar. Az önce melodiyi dinlediniz arkadaşlar. Bence melodi mükemmel. Melodiden anladık zaten. Evet, şimdi size şundan bahsetmek istiyorum aslında. Ben e, Ready for Love şarkısını biraz M V'ini yetersiz. Neden yetersiz buldum? Yani aslında kızlara bir lafım yok burada, böyle anlaşılmasın. Ben M V tamam çok güzel ama bence kendi bedenleriyle bir M V gelmeli. Yani ben bu konudan yanayım açıkçası. Siz hangi konudan yanasınız? Ben bundanım. Yani çünkü kendi bedenleriyle, kendi güzellikleri bir video çekmesi bence çok güzel olur. Ee, umarım bu şekilde olur ve yani bir tane M V çıkarırlar. Bu arada size az önce dinlettiğim şeyi şu şekilde yazarak bulabilirsiniz. Born Pink. Born Pink yazarak dediğim gibi. <laughs> Ya arada bir ses gidiyor. Çok üzgünüm arkadaşlar. Born Pink yazarak bulabilirsiniz. Aynı zamanda da orada işte dünya turuydu, şeyiydi, single'dı falan hepsi yazıyor. Bence yani bir gidin bakın derim. Ve size son bir sorum var arkadaşlar. Ee, bence yeni hani bize gösterdikleri şu an ekranda gördüğünüz bu temayı kullanacakları söyleniyordu eskiden. Yani Ready for Love normalde beklenirken bu temaydı. Fakat tema değişti. Farklı bir tema yaptılar. İşte belki de yeni temamız bu olabilir. Belki de e, Ready for Love'da M V'de bu şekilde bir işte şey olabilir. Bilmiyoruz. Sizin fikirleriniz ne bu konuda? O zaman görüşmek üzere arkadaşlar.